Ey geceyi gündüze, gündüzü geceye katan, azameti ve yüceliği olan, ihsanı bol, rahmeti bol olan Rabbimiz. Geçim sıkıntısı çeken bütün kardeşlerimize Rezzak isminle, Fettah isminle hayırlı, bereketli rızık kapıları ihsan eyle Ya Rab. Hastaları olan kişilere, kardeşlerimize sen Şafi ismin hürmetine şifalar ihsan eyle Ya Rab. Darda kalan ve her türlü sıkıntısı olan bütün mümin kardeşlerimizin sıkıntılarını gider Ya Rabbel Alemin. Allah'ım, her yalnızlığımda yakinim ol. Her üzüntümde korumam ol. Her felakette imdadım ol. Beni her türlü beladan ve zorluktan kurtar. Bana nimetlerini tamamla. Azabının acısını ve yok eden cezanı benden uzaklaştır ya Rabbel Alemin. Amin.